Herkese selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Üye olabilirsiniz, ya abone olabilirsiniz. Eğer teknik analizine bakmak istediğiniz bir şey varsa, bir ürün varsa, bir enstrüman varsa bunu yorumlarda belirtmekten kesinlikle ve kesinlikle kaçınmayın. Bunu bana bildirirsiniz. Ben de sizin için seve seve ilgilenirim. Ee, şu an için görmüş olduğunuz gibi S and P şey pardon BIST yüz endeksinde önceki videolarımda da çizmiş olduğum gibi burası bir destek olarak çalıştı ki burası da normal bir şekilde çalıştı. Çünkü buradaki seviye, yani Türk lirasındaki seviye sıfır beşe denk geliyordu şu seviye. E, bu sebepten dolayı burada bir A B C D formasyonu mevcut ki burası da şöyle şu şekilde çalışacak. Yani on üç bin yüz T L'ye kadar BIST yüzde bir yükselme bekliyorum. Peki BIST yüzün dolar tarafındaki durumu nedir? Bir de ona bakalım. O da zaten dediğim gibi buradaki engulf seviyesine gelmeye çalışıyor. Yani iki yüz doksan üç dolar şu an için BIST yüzde hedef konumunda. Birinci hedef, daha sonradan üç yüz otuz dokuz nokta seksen beş dolar da ikinci hedefi olacak olmasında temenni ediyorum kendisine. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.